Evet, bir soru daha. Sayın Hocam, her mahalleye bilhassa çocuklara yönelik modern mahalle kütüphaneleri kurmayı düşünür müsünüz? E, bu soru için de çok teşekkür ediyorum. Mahallelerimize mümkün olduğunca birkaç mahallemizin birlikte kullanabileceği uzak mahalle, kenar mahallelerimizde de her mahalleye bir <clears throat> ayrı müstakil muhtarlık ve hizmet konakları projemiz adı altında bunu düşünüyoruz. Alt katta muhtarlık ofisi, ödeme noktası, dolum noktası ve diğer spor kulübü gibi, kütüphane gibi mekanların olduğu, üst katta da özellikle mahallemizin yaşlılarının, gençlerinin, kadınlarının, erkeklerinin bir araya gelebilecekleri çok amaçlı salon olarak tanımladığımız, zaman zaman eğitim kurslarının verilebileceği ve gençlerimizin, mahalle sakinlerimizin orada her türlü etkinliklerini yapabilecekleri bir mahalle konakları projemiz var. Onun içerisinde zaten bu tür mekanları e, ayıracağız. O nedenle bir bölümünün de bir kütüphane olarak bilgisayar e, odası gibi diğer kültürel etkinliklerde kullanabileceğimiz bir mekan olarak e, ayırmayı düşünüyoruz.